Söz sırası Fikret Baş. Daha sonra Hüseyin Fırat.
Sayın Divan, sayın konuklar ve mesleğimizin geleceğine karar verecek olan sevgili delegeler. 22.sini gerçekleştirmekte olduğumuz TÜRMOB Genel Kurulumuzun ülkemize, mesleğimize ve meslektaşlarımıza hayırlar getirmesini diliyor. Her birinize en içten dileklerimle saygılarımı sunuyorum. Meslek ve meslektaşlarımıza fayda getirmiş olan, ebediyete intikal etmiş olanlara Allah'tan rahmet, sağ olanlara da, hayatta olanlara da sağlık diliyorum. Verilen süredeki feragat da istendi, sabrı denememe adına konuşmamın tamamını sizlerle paylaşamayacağım. İlk değinmek istediğim husus, bundan bir önceki genel kurulda 5 Ekim 2013 tarihinde karar alınmış ve 13 Aralık 2013 tarihinde resmi gazetede yayınlanmış, ismi de bir çırpıda söylenmesi kolay olmayan muhasebe, denetim ve danışmanlık işletmeleri için iş yeri, hizmet ve kalite güvence ilke ve esasları hakkında mecburi meslek kararı ile ilgili. Faaliyet raporunun 100. sayfasında aynen şöyle denmiş. Uygulamaya geçiş çalışmaları yürütülmektedir. Sayın delegeler, mecburi meslek kararının 16. maddesinin A fıkrası 1 Ocak 2016 tarihinde, geriye kalanın tamamı da yayımlandığı tarihte yürürlüğe girdi. Hangi geçiş aşaması? Mecburi meslek kararı Yeminli Mali Müşavirlik Komisyonu'nda görev almış bir meslektaşınız olarak komisyonumuz raporunu yazdı ve TÜRMOB'a iletti. Sonuç meçhul. Aslında belli. Uygulama alanı olmadığından, bu haliyle uygulama alanı olmadığından. Neden?
Bu tür mecbur meslek kararları ve yönetmelikler sizlerin kararlarıyla burada kabul veya red iradesi sizlerde olan bu yönetmelik ve mecburi meslek kararları genel kurul öncesinde sizlere gönderilmediğinden, sizlere değerlendirme imkanı verilmediğinden bu niye yapılıyor? Siz zahmet etmeyin, zaten işiniz başınızdan aşkın. Sizin yerinize ben düşünürüm. Ben bilir, ben yaparım. Yani kısacası iddia edildiği gibi biz olamamakta. İkinci değinmek istediğim husus sorumluluk. Sorumlulukla ilgili önümüzdeki zaman içerisinde meslek mensuplarının ciddi problemler yaşayacağını görüyoruz. Çünkü sorumluluğun ucu bucağı belli değil. Sınırsız sorumluluk, sorumsuzluğu getirir değerli meslektaşlarım. Bu arada konuşmamda var olan 26 yıldır sadece oransal değişen, onun dışında yapısal hiçbir değişiklik olmayan asgari ücret tarifesine, meslek camiasının hak ettiği saygınlık seviyesine ulaşamamış olmasına, artık sıradanlaşmış ve hemen hemen hiç canı yanmamış meslek mensubunun kalmadığı haksız rekabete, mevzuatımızda günün şartlarına uygun olmayan hükümlerine maalesef ki tahsilat sorunlarına maalesef değinemeyeceğim. Faaliyet raporunun anlatımına baktığımızda da sorumlulukla ilgili hemen hemen bir icraatın olduğunu görmüyoruz. Öyle de bir hazırlanmış ki sanki meslek mensuplarının var olan tüm sorunları çözülmüş, meslek mensuplarının şikayet ettiği her şey yeni. O da bundan sonraki 3 yılda çözülecek. Allah aşkına o zaman meslek mensubu neden sürekli olarak şikayetçi? Sürekli mesleğin sorunlarından neden bahsediyor? Çünkü yönetim erkini elinde bulunduranlar ile meslektaşların dünyaları ayrı. Kısaca biz değiller. Değerli meslektaşlarım, 26 yıldır söylenenler aynı. Sadece söyleyen olsa, ara sıra değişenler de olsa, ben odaya sen TÜRMOB'a şeklinde sürdürülen becayişler olsa da kurgulayanlar aynı. Üst birlik delegelerimizin içerisinde 26 yıldır bu söylemleri dinleyenler var. Hep aynı şeyler söylenmiş. 21 yıldır hep dinledik. Adeta delegelerin hafızası ile alay edenlere, kendisinden başka veya kendisinin tayin ettiğinden başka çatı örgütünü yönetemeyecek kişi yokmuş gibi hareketlere bir ders verme zamanı gelmiştir.
Küçümseyen, ben demekten bir türlü biz olmayı aklına getiremeyen, sözde broşüründe diyenlere dur demek istiyoruz. Çünkü odalarımızda yapılan seçimlerde üst birlik delegesi seçilerek her 75 kişinin sorumluluğunu aldınız, vebalini aldınız. Hayat, sen planlar yaparken başına gelenlerdir felsefesi güzel bir felsefedir. Ancak bundan daha güzeli yaşamımızı tamamlıyor.
Üst süreniz dolmak üzere.
Tamamlıyor. En verimli ve doygunluk veren noktalarını paylaşmayı bilmektir. Bireyin kendini geliştirmesi, öğrenmesi gerekir. El ele verilerek, birbirini tamamlayarak, güç, amaç birliği yapılarak gerçekleştirilenler ve paylaşılanlar sonunda bizi yaratacaktır. Sahip olduğumuz güçleri kullanabilirsek, üzerimize oturmayan, o biçilen kıyafetler oturmayan kıyafetleri atıp gerçek ruh elbisesini üzerimize geçirebilirsek, o varoluşun muhteşem ışıkları altında en yanık türküyü söyleyebiliriz. Bu türkünün adı Biz Hepimiz. Meslekte Birlik Grubu olarak diyoruz ki, gelin yıllarca sadece sözde biz diyenlerin geçici pop şarkılarını değil, yüreğinin en derinlerinden hislerle güzel ülkemin türkülerini birlikte söyleyelim. Mesleği fiilen icra eden, sorunları bilen ve çözüm önerilerine yönelik projeleriyle hizmete hazır Meslekte Birlik Grubu'nu destekleyelim. Farkımız meslek aşkımız diyoruz. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkürler. Söz sırası.